Küreğin ucundan başlayacağız.
Evet. Sayın seyirciler.
Ben ve tayfalarım şu an açık denizde avlanıyoruz. Gördüğünüz gibi çalışıyorlar. Teknede düzen, her şey yolunda.
Aa, bırakılıyor. Bakalım düzenlere.
Şurada balıktır görüldüğü gibi.
Ne oluyor ya bunlar?
Bunlar bırakma olacak.
He, gel.
Yem. Böyle iğne diyoruz, kanca var. Kancaya takıyoruz onları. Suya atıyoruz. Sonra 24 saat beklemek suretiyle ertesi gün gelip bunları bakıyoruz. Ucunda büyük balık var mı yok mu? Olay bu.
Yoksa?
Çalıştım.
Ben tabii ben. Tamam. Aslında bütün kontrol bende. Burunda. Malzemeyi yıkıyorum. My son. <laughs> Aa, bırakılıyor. Gemiler yine gelmiş ha. Bir kez.